Artış yaşandı. yüzde dört ila beş oranındaki ek ödemelerle beraber S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşları elli üç lirayla iki yüz on beş lira arasında artış gösterecek. Peki konunun detayları neler? Onu da canlı yayın konuğumuzla konuşacağız. Yanımızda Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Şimdi ek ödemeler aslında emeklilerin çok bildiği bir konu değil.
Doğru.
İsterseniz onun detaylarını sizden alalım ve bu yüzde dörtlük ve beşlik artışlar ne anlama geliyor?
Şimdi emeklilerin bir maaşı var, yani net maaşı var. Bir de bu maaşa ilave edilen ek ödeme dediğimiz bir e, ödeme var. Bu son yıllarda çıktı çünkü daha önce biliyorsunuz vergi iadesi gibi bir şey vardı. İşte fişler toplanıyordu vesaire. E, ama bunu bir standarta bağladı sistem ve e, emeklilerimize maaşlarına göre yüzde beş ya da yüzde dört olarak ek ödeme ödeniyor. E, bu ek ödeme ödendikten sonra e, net maaşla toplanıyor ve bankaya yatırılıyor maaşlar. Dolayısıyla emeklimiz bankadan çektiği maaşı e, ek ödemesiz maaş zannedebiliyor. E, çünkü zamlar da net maaşa yapılıyor. Bunu nasıl görebilirler? E-Devlet'ten e, emeklilik maaş hesaplarına girdiklerinde görebilirler. E-Devlet kullanmıyorlarsa Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek bir maaş pusulası alarak orada da net maaşlarını ve ek ödemelerini görebilirler. Yani iki bin lira maaşı olan, net maaşı olan bir emeklimizin hesabına iki bin seksen lira yatırılıyor. Niçin? yüzde dörtte seksen liralık ek ödeme oluyor. E, bu ek ödeme nasıl yüzde beş oluyor? Belli maaş skalasının altındakilere yüzde beş olarak ödeniyor. Bu da e, bu yıl için, yani Ocak zammından sonra bin iki yüz yirmi dört liraya çıktı. Temmuz zammıyla birlikte bu skalada yükselecek ve e, yüzde beş alanların sayısı daha da artacak. Tabii bu ek ödemenin bir şey daha ilave edeyim müsaadenizle. Bu ek ödemenin iki katına çıkartılması için Türkiye Emekliler Derneği'nde bir müracaat oldu. İnşallah o da karşılık bulursa bu sefer yüzde sekiz ve yüzde on şeklinde ek ödemeler de ödenebilecek. Ama şu anki oranlar yüzde beş ve dört. Sizin söylediğiniz gibi en düşük rakam e, emekli maaşı bin yetmiş bir küsür, ona elli üç lira küsür. En yüksek rakam da beş bin üç yüz lira, ona da iki yüz on beş lira küsür, e, küsuratı da var kuruşu, e, ek ödeme ödeniyor.
Peki Temmuz ayında ikinci bir artış yaşanacak. Ee, onun detayları nelerdir acaba?
Şimdi Temmuz ayında da emeklilerimizin maaşlarına zam olacak. Ee, S S K ve Bağkur emeklileri Ocak'tan Temmuz'a kadarki enflasyon rakamı kadar, yani altı aylık enflasyon rakamı kadar zam alacaklar. E, memur emeklileri de e, toplu sözleşme zammının üstüne enflasyon farkı alacaklar. Tabii e, net maaş arttığı zaman, zam geldiği zaman ödenecek e, ek ödeme de dolayısıyla artıyor. Çünkü net maaşın yüzde dördü kadar ödeniyor.
Peki şimdi emekliler için bir başka müjde de var. Özellikle emeklilerin Doğru. belediyelere ödedikleri emlak vergisinden muaf tutuluyor.
Doğru.
Peki bundan kimler yararlanabiliyor? Bu konunun detaylarını da sizden alabilir miyiz?
E, bu biliyorsunuz Mart ayı e, vergi ayı, hem kira geliri e, Elde edenler beyanname dönemi başladı, yirmi beşine kadar verecekler ama aynı zamanda emlak vergisi ödeme süresi de başladı. bir Mart'la Mayıs'ın sonuna kadar emlak vergilerimizi belediyeye gidip ödüyoruz. Burada bir muafiyet söz konusu. Emeklilere, engellilere, şehit ve gazi yakınlarına emlak vergisi ödemiyorlar belli şartlarda. Nedir bu şartlar? iki yüz metrekarelik, en az iki yüz metre, iki yüz metrekareden daha düşük bir tane evi olacak ve kendi evi olacak ve emekli maaşının dışında bir geliri olmayacak. Yani çalışan emekliler vergi ödüyorlar. Bu emeklilerimiz belediyeye gidip müracaat ettiklerinde emlak vergisi ödemiyorlar. Bir şeyi hatırlatalım, emeklilerimiz bunu da öğrensinler. Ee, eğer bugüne kadar bundan haberiniz yoksa ve emlak vergisi ödemişseniz belediyeye müracaat ederek beş yıl geriye kadar ödediğiniz tüm paraları da geri alabilirsiniz.
Tabii müracaat noktalarının belediye olduğunu belirtelim değil mi?
Çünkü emlak vergisi belediyelere ödeniyor. Siz kendiniz gidip ben emekliyim ve iki yüz metrekareden daha düşük evim var demezseniz emlak vergisi çıkmaya devam eder. Onun için gidip bunu belirtmek lazım. Burada sadece konutlardan bahsediyoruz. Bir şey daha söyleyeyim. Yeni emekliler çok merak ediyor. iki bin on dokuz yılında emekli olacak birisi emlak vergisi ödeyecek mi? Evet ödeyecek. Çünkü onlar için artık e, muafiyet iki bin yirmi yılında başlayacak.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, canlı yayın konuğumuz Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem'di. Kendisiyle hem emeklilere yapılan yüzde dört ila beş oranındaki ek ödemeler hem de emeklilerin emlak vergisinden muafiyet konusunu konuştuk diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ufak bir ara verdik. Rakamlar bize ne söylüyor? Daha da önemlisi memur maaş zammı netleşmiş oldu.
Doğru, netleşti.
Emeklilerin maaş zammı netleşmiş oldu. Merakla bekliyor izleyicilerimiz, onu da paylaşalım.
Enflasyonu bekliyorduk, yani yıl sonu enflasyonu önemliydi aslında ekonomi açısından. Ee, biliyorsunuz yeni ekonomi programında hedef yüzde on iki idi. Merkez Bankası da hedefini yüzde on iki olarak koymuştu ama e, son e, aylarda e, olan gelişmeler sayesinde e, on ikinin de altında bir beklenti oluşmuştu ve neticede de on ikinin altında bir enflasyon ortaya çıktı. Tabii e,
Gerçekleşti. E, enflasyon rakamları sevindirici bir yandan.
aynen.
on ikinin altında olması, yeni ekonomik programın e, belirlediği şekliyle devam etmesi ama bir yandan da e, ekranların altında da son dakika gelişmesi olarak arkadaşlarımız paylaşıyor.
Doğru.
Milyonları ilgilendiren o oran da belli oldu.
altı kırk dokuz.
S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde altı virgül kırk dokuz zam olacak.
Zam olacak. Ee, tabii e, onu söyleyecektim. Yani enflasyon genel ekonomi açısından çok önemli ama e, yıl sonu enflasyonu, özellikle Aralık enflasyonu milyonların da maaşını e, etkileyen rakamı ortaya çıkartıyor. Bu da altı aylık enflasyon. Yani Temmuz'dan e, Aralık'a kadar o da altı kırk dokuz oldu. Söylediğiniz gibi altı nokta kırk dokuz zam S S K ve Bağkur emeklilerin maaşlarına e, direkt olarak yansıtılacak. Memurlar ve memur emeklileri ise yüzde dört toplu sözleşme zammı alacaklar ve yüzde beşlik Temmuz zammının üstünde enflasyon oluştuğu için de bir kırk dokuzluk fark alacaklar.
Yani e, beş kırk dokuzda memur ve memur emeklilerinin beş elli diyebiliriz.
Memur ve memur emeklilerine. Evet, beş elli diyebiliriz ona.
Yani beş buçuk oranında e, memur ve memur emeklileri e, S S K Ve Bağkur emeklileri de altı kırk dokuz oranında zam alacak.
Evet. Memur emeklileri Emeklileri de da zam alacak.
E, bu rakamlar nasıl bir sonuç ortaya çıkarıyor en düşük memur maaşları? Aslında bunları e, bir e, olasılık olarak hesaplamıştık ve siz de paylaşıyordunuz Erkan Tan'la birlikte.
Doğru. Biz genelde bunu e, altı otuz olarak zaten tahmin ediyorduk. Yani on ikilik enflasyona göre altı otuz olacağını ama altı kırk dokuz oldu. Bir, bir tık daha yukarıda. Tabii bu kuruşları oynatacak ama ben arkadaşlarımdan istedim. İsterseniz e, birkaç rakamı da sizle paylaşayım ben.
Evet, yayında bir e, haber müdürünü ağırlamanın biz de e, konforunu yaşıyoruz şu anda.
Evet. Evet.
O rakamlar sizin de telefonunuza e, anlık olarak geliyor.
Doğru geliyor.
Dilerseniz o rakamları da e, anlık olarak paylaşalım. İlk kez bizden duyacak izleyicilerimiz de.
Evet. Doğru. Ee, şimdi yıllık e, tüfe biliyorsunuz on bir seksen dört çıktı. Söylediniz, aylık sıfır yetmiş dört çıktı. Arkadaşlarım şu anda hesaplıyorlar. Ee, gelsin rakamları söyleyecekler.
Hemen gönderecekler. Ee, biz de bu arada kolaylıklar dileyelim. Takvim Gazetesi'nde ekonomi servisine onlar da hazırlıklarını yapıyorlar.
Peki, sağ ol. Doğru, şu anda çalışıyor arkadaşlarımız.
Ee, beklentileri
Ee, tam rakamı verelim yanlış olmasın diye ben e, e, bekliyorum arkadaşlarımdan. E, ama şunu söyleyebilirim. E, birkaç rakam vereyim size.
buyurun.
Taban maaşlardan bahsedeyim isterseniz. Ee, şu şekilde.
Emekli
Mevcut en düşük e, Bağkur esnaf maaşı bin altı yüz yetmiş beş lira yirmi iki kuruş. Bunun üstüne altı kırk dokuzluk zam gelecek.
gelecek.
Bağkur Tarım bin iki yüz kırk dokuz lira on dokuz kuruş. S S K iki bin öncesi emekli olan bir e, vatandaşın maaşı bin dokuz yüz seksen iki lira yetmiş sekiz kuruş. S S K iki bin sonrası emekli olan için bin yüz seksen bir lira seksen yedi kuruş. E, memur emeklisinin en düşük maaşı da şu anda iki bin beş yüz yirmi iki lira seksen dört kuruş. Memur emeklisine beş elli, e, diğerlerine altı kırk dokuzluk zam gelecek.
Aslında basit bir hesapla yüzde on olarak gerçekleşse iki yüz elli liraydı. Onun yarısı yüz yirmi beş liranın biraz üzerinde en düşük memur maaşına matematiğimiz yettiğince burada paylaşalım ama net tablo birazdan ekranlarda olacak.
Doğru, yüz elli. yüz elli lira civarında bir zam gelecek. <laughs> Evet. Evet.
Arkadaşlarımızla da onu paylaşacağız ama bir kez daha tekrarlayalım. S S K ve Bağkur emeklileri yüzde altı virgül kırk dokuz oranında zamlı alacaklar maaşlarını. Hemen memur ve memur emeklileri milyonların beklediği o rakamda belli olmuş oldu. Faruk Erdem de değindi. yüzde dört yine toplu sözleşmeden gelen haklarıydı. bir kırk dokuz gibi bir oranda enflasyon farkından alacakları rakam olarak işlenecek.
Evet. Evet.
Yani ayın on beşinde maaş alacaklarını düşünürsek e, maaşlarına yüzde beş buçuk oranında, beş kırk dokuz oranında bir zam geleceğini söyleyebiliriz.
Doğru. Söyleyebiliriz.
Enflasyon rakamları ile ilgili de sanırım birkaç cümle sarf etmek gerekiyor.
Tabii.
Çünkü e, ekonominin göstergelerinden, en önemli göstergelerinden biriydi. Zor bir yılı da geride bıraktık Faruk Erdem ama sonunda yine yüzler gülüyor.
Doğru. Yani buraya biliyorsunuz yirmi beş, yüzde yirmi beşlerden geldi. Ciddi bir enflasyonda mücadele başarıya ulaştı. Bunu hem hükümet tarafı yaptı hem vatandaş yaptı. Biliyorsunuz enflasyona topyekün mücadele programı başlatıldı ve o sayede enflasyonu Tek haneye indirme hedefine doğru gidiyoruz. Enflasyonun yüzde on ikinin altında gelmiş olması aslında bu ay toplanacak Merkez Bankası açısından da bir faiz indirimi beklentisini de oluşturdu. Onu da söyleyelim ama iki bin yirmide ve sonrasında e, hedef şu: tek haneli enflasyon, tek haneli faiz e, ve yüzde beş e, sürdürülebilir bir büyüme.
İstikrarlı bir büyüme. Faruk Erdem, aslında size veda edeceğim çünkü çok önemli gelişmeler yaşanıyor.
Doğru.
Ekranların altında son dakika bandımızda yeni yeni gelişmeler de yer almaya devam ediyor.
İsterseniz maaşlar geldi, hızlı <laughs> söyleyeyim.
Maaşlar geldi, hemen maaşları paylaşalım. Arkadaşlarım da lütfen o maaşları son dakika bilgisi olarak ekranlara yansıtsınlar.
Evet. Taban aylık, aylıklar, yani en düşük aylıkları söyleyeceğim.
Taban aylıklar.